Merkezine davet ediyor izleyiciyi. Her sahne, sadece karakterlerin değil, izleyenlerin de sınırlarını zorluyor. Sözler susuyor, bakışlar konuşuyor. Sessizlik bile bu kadar gürültülü olabilir mi dedirtiyor. Göz göze gelmelerin, saklanan gerçeklerin ve kalpleri sıkan yüklerin ortasında, her detay derinlemesine işlenmiş. Ceylan'ın yüzündeki kararsızlıkla karışık cesaret, izleyicinin içine işliyor. O artık sadece kurban değil, aynı zamanda kaderine yön vermeye çalışan biri. Onun en ufak bir adımı bile olayların gidişatını değiştiriyor. Karan ise duyguların esiri olmuş bir savaşçı gibi. İçinde kopan fırtına, dışına yansımamaya çalışsa da gözlerinden okunuyor. Her yan karakter bile bu bölümde bir gölge değil, adeta birer yankı gibi, ana karakterlerin ruh halini tamamlayan sessiz aynalar gibiler. Yüzleşmelerde sadece sözler değil, geçmişin pişmanlıkları da yankılanıyor. Geriye dönüp düzeltemeyecekleri anılar, bugünü şekillendiren görünmez zincirlere dönüşüyor. Birlikte olunan anlar, ne kadar kısa sürse de içlerinde uzun bir suskunluğu barındırıyor. Sanki zaman duruyor, sadece kalp atışları kalıyor geriye. Ve son sahne, tüm bölüm boyunca biriktirilen duyguların taşma noktası. İzleyiciye, hazır mısın bile demeden düşüş başlıyor. Bu bölüm, yalnızca bir hikayeyi anlatmıyor, hissettiriyor, düşündürüyor, yutkunamayan boğazlara bir düğüm gibi yerleşiyor. Şimdi soru şu, bir sonraki adım ne olacak? Sözün bittiği yerde, eylemler mi konuşacak, yoksa suskunluk mu hüküm sürecek?